Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan? Bugün bir Stumble Guys videosuyla daha karşınızdayım. Yine Ali Emir'le oynayacağız. Normalde uzayda gelecek de yüksek ihtimal gelemeyecek. Gelirse de başlarız. Hemen Ali Emir'e ben davetimi attım abicim. Gelirse gelir. Hadi bekliyoruz. Aha geldi. Yine oynayalım bakalım bizim bu itfaiyeci orada. Şöyle bir tık daha sesi açalım. Güzel bir harita var. Ayda. Ben bunu bu arada ilk on altı olsa bile yine de yapamıyorum çünkü çok zor bir harita bu. Ali Emir de orada. Ama Ali Emir önde, bu hile. Aa, bunlar uzağa atıyor. Ama yo, yakına attı biraz. Ay ben buradan gitmeyeceğim. Çok bağırdım. Ali Emir nerede? Görebiliyor musunuz Ali Emir'i? Ben göremiyorum. Göremiyorum, aynen göremiyorum. Anasını babanı sen. Ve bırak yere kadar geldi. Şimdi ben böyle gideceğim. Bok gibi. Yalnız. Ya ananı babanı şimdi. Boş boşuna hem bana zaman da zaman aynen zaman zaman da kaybettiriyor. Kaç. Aa, öne attı. Çok iyi, çok iyi. Çık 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 çık. Çıkalım buradan. Tamam. Jos olmayız inşallah. Çok kasıyor. Kasmıyorsa Allah da benim belamı var ya. Lan millet bitirmeye başladı. Oha! Ya! Gel! Bak hastalığım gitti şimdi, sana öküz gibi bir söverim burada. Amını sikerim. Amına koyayım. Ben burada yapacağım bir gram anlamıyorum. Sanıyorsam da top olan. Ha böyle. Öf. Ama zaten ilk dokuz oldu abi, baksana. Ananın amı bir dur. Ananın amı, ananın amı. Dön yavaş. Amına koyayım. Aha geçtim. Hayır. Ali Emir geçti mi? Ali Emir geçti mi? Ali Emir geçti mi? Hadi. Ah, geçememiş, çok iyi. İyi. Abi yalnız Ali Emir yeni şövalye kostümü almış. Ben de şimdi bir çark çevireceğim. Bir yandan klavyeyle oynayayım şurada. Ana sikim, ayrıl. Ali Emir bir dakika. beş kez zıpla, ben valla on kere zıplamışımdır net. Çık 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 çık. Ali Emir bekle beni, çark çevireyim ben. Çevir bakalım.
Aha. Oy güzel. Harbiden güzel bu arada. Ama keşke oradan efsanevi gelseydi. Püh seni ananı bacını ya. Olsun ya, bir de ben bunu otuz saniye ananı sikeyim senin. Bekleyin. Bekleyin iki dakika arkadaşlar, şu reklam için gel. Hadi hadi kamını hadi. Sakız yiyorum. Hadi ya. Bak bir şey daha verirse yuh diyeceğim. Geldi. Oy kraliçe. Mük. Mükko mükko çikko. Ananı. Ali Emir kesin bekliyor ve şu an sinirden top oluyor. Biliyorum. Abi iki nadir kostüm ya, bir legendary çıkmış gibi oldu şu an. Hatta legendary'den düştü yani, legendary'nin bir üstü ama özel değil. Yani mitik değil. Mitik özel anlamına mı geliyor, onu aratacağım bak video sonunda. Haydi ananı sen reklam gibi. Amına koyayım seni. Hadi. Oyunu başlamak üzere seni hemen katılmak için buraya tıkla. Bekle. Bekle Ali Emir. Ya bir daha gelirse artık yuh. Ah lan! Ah lan! Ah lan! Hayır Ali Emir dur, başlama ananı. Tamam bu karı böyle kalsın. Karının am... Ben. Ama dur ya, bu tip de kötü neyse. Ali Emir'e ben davet atayım. Lan bekle Ali Emir iki dakika. Ben şuradan renk desek. Hmm, buradan senin tipini sik. Ya da sen böyle kal ya. Ya da yok. Ananı mı? Ben şuradan nadir kostüm alacağım. Heh bu. Uy buna çok yakıştı ha. Dur şimdi partiye gelelim. Parti ananı senin parti. Oda kodumuz bu. Hadi gel. Vallahi Ali Emir hadi Allah aşkına hadi. Bak beni bekletme. Heh. Hadi bakalım başlıyoruz yeni tipin ananı. Ananı sikeyim senin ananı. Oh! Elim kırıldı ama ekran kırılmıyor ya. Ya da kırılmasın da neyse sikimde değil. Ben ne diyorum ya? Beyza saçmaladım ha. Hadi ananı senin ben. Doğru düzgün parkur ver. Hadi ananı. Ver artık. Ne verecek acaba? Ananı. Seni vereceğin haritaya sokayım. Senin ananı. Aaaa. Delirtme. Yürü, hadi yürü. Oğlum bu tip çok iyiymiş ha, nadir. Ali Emir orada bokların içinde yüzsün. Ben de buradan gideyim. O Ali Emir yine cadı olmuş. Ali Emir önden gidiyor. Bu Ali Emir mi acaba? Dur. Anlarız şimdilik. Ali Emir or orada mal gibi yüzen o Ali Emir galiba cadı. Yani ben kendime bakamıyorum, Ali Emir'e bakıyorum ama nasıl bir başarı bu ya? Başarı nasıl sokayım seni amına?
Diyorlar ki abi videoda niye küfür ediyorsun? Küfür etmeden çocuklar daha iyi alışabilir. Oldu ya. Ama sanki sen hiç etmiyorsun. Yok, Ali Emir yine gladyatörmüş bu arada. Ben Ali Emir'i başka bir şey sandım. Neyse aman ben ne diyorum ya, başka bir şey. Çok güzel konuşuyorsun Arın ya. Saygılı Arın ya. Huu. Tamam. Evet, kazandık. Oha oğlum bu kostüm ne? Oo, uzaylı da var ama o çok iyi. Jelibon. Jelibon, jelibon. Amına. <laughs> Jelibonu ben niye yedim? <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ya N P C'yim ben amına koyayım, var mı lan? Ali Emir nerede? Ali Emir önümde. Yok. Ben neredeyim amına ya? Ya ben anasının amına böyle oynuyorum. Ali Emir orada sigara içiyor. <laughs> Evet. Kamu spotu. Sigara içmeyiniz. Sigara sağınızı siker. Oha! Güzel harita geldi ha. Yalnız ilk sekize girmek amaç. İlk on altı olsa da girebilirdim. Yani onda bile bazen giremiyorum. Ali Emir'le yan yanayız. Ama ilk sekize girmek benim için çok zor. İkimizden biri girse iyi olur ama. Hatta ikimiz de girsek daha da iyi olur. Hem ikimizden biri birincilik şeyi kazanır. Birimiz kazanacakken. En azından daha çok şans olur. İkimizden biri kazansa olur. Ay ananın ama bir sus artık arı. Arın ananın amıdır. Ee. Uy yalnız iyi gidiyorum ha. Bu varil miydi nedir? Top mu bir şey yaratıyorlar ama büyük yaramıyor. Of onu da geçtim. Hızlandırmayı almamış demek ki mal. Uuu, ananı lan nereye gidiyorsun? Aa kayayı kırdım ama yavaşladım. Oo, oğlum çok, her şey çok hızlı oluyor, konuşamıyorum. Artık bence bence anın bence ben zaten konuşmayı unutmuşum baksana. Azıcık bir git kitap kitap oku amına kodum arını. Git kitap oku. Aha Ali Emir önde. Gerçi okuyorum ben kitap. Kitap okuyun çocuklar. O sırada gram kitap okumayan ben. Okumuyorum bu arada. Yani arada. Ana ikimiz de geçtik lan galiba. Bakayım. Geçtik herhalde. Zaten o ekranı gelene kadar da maç bitti. <laughs> Şimdi anlarız. Galiba geçti ama Ali Emir. Ya da son anda düştü bilmiyorum. Siktiğimin. Bir yandan PES oynuyorum ama sesi kapattım. Normalde ben maçı hiç sevmem ama PES'i seviyorum. İyi, Ali Emir burada. Oy! Icardi koydu. Ay, Icardi bizim takımdan değil. Ben niye Galatasaray'ı seçtim harbiden? Ananı! Abo! Kesin elendik babo. Ali Emir. Bak ben zaten net eleneceğim. Bu ortada Ali Emir de elenebilir. Çünkü bu zor bir harita. Ali Emir ne yapıyor? Ha oynuyormuş tamam. Ali Emir, Ali Emir'de zaten öyle bir gladyatör kafa var ki kırıyor amına hepsini. Hiç elenen yok. Zaten burada elenmeyin amına yani. Bir zahmet elenmeyin. Ali Emir gidiyordu yalnız. <laughs> Uhu, Ali Emir gitti mi? Yok. Ama başka gidenler var. Evet, bir kişi gitti. Ananı satayım. Öbürlerine bakacağım derken ben gidiyorum ha. Bu lazerler de çok sıkıntı. Tamam Ali Emir. Ali Emir! Aa, geçti son anda. Ana. Bu ne? Ay! Ana ne? Oy, son anda. İki kişi gitti. Hmm, sikim gidiyordum ha. Ali Emir gitmiş. Eyvah. Ananı sikeyim. Ananı. Ali Emir gitmiş. Ali Emir gitti. Ali Emir. Niye beni bıraktın lan? Uy, çok iyi. Çok iyiyim. Uy. Ana. Hmm. Eee. Eee. Ya! Kazandım. Bu kadar. Yeah. Bok gibi. Yeah. Ya, iki tur daha gireceğim. Ali Emir kaybetti. Elendi ama ben kazandım. Bu kadar. Bitch. Huh. Ama ikimizden biri olsa net kazanacağız dedim. Orada da öyle bir takıldım ki. Aa, ne oldu? Ha, başladık. Yes! Bu! Damn! Ben ne diyorum amına? Ben bundan sonra bir tur daha gireceğim. Bayağı hype oldum. Ananı ama başım ağrıdı. Çok güzel. Ben açıldım şimdi bak. Ay götüm. Ah! Bak iki tur daha gireceğim. İlla ki bence bir birinci daha oluruz. Artık ben Stumble Guys Pro'su gibi bir şey oldum. Ve bu neydi lan bu? Amına. Eee! Bu şey ya. Neydi? Cowboy, cowboy. Yarra bandi cowboy. Bu şanslı geldi bana. Arkadaşlar Uzay da geldi. Ama Ali Emir'i bekliyoruz. Ali Emir galiba yanlışlıkla oyuna girdi. Onu bekleyeceğiz. Uzay! Uzay da geldi. Çok iyi. Ali Emir oyuna girdi. Biz de bir tur girelim o zaman. Uzayla. Biraz geç buluyor odayı. Ben de o yüzden iptal ettim. Neyse hadi bakalım, başladık uzayla. Hadi şöyle güzel bir harita ver. Ama Ali Emir'in gelmemesine üzüldüm. Bir olayı tazeleyebilseydik, iyi yapsaydık iyi olurdu. Aynen kanka, çok güzel konuşalım ben. Çok güzel, iyi yapsan iyi olurdu. Zaten hep öyle ama iyi yapsan iyi olur. Ben biraz malım galiba arkadaşlar. Gadaşlar. Eyvah! Eyvah neye yarak? Uzayın kostüm ne? Oo, uzay Çinli sushici bilmem ne yarar olmuş. Götüme girme, götüme girersen senin ben götünü. Ben ne diyorum oğlum, ben iyice saçmaladım. Yarraban seni. Ananı ki. Şing çang chong çing. Sing sang tok sik.
Hoppa, çok iyi. Ay. Burada bu yumruktan düşen bence çok az. Ay bak yine götümüz parlaya parlaya. Onayla. Ananı! Eee şimdi uzayı bekleyeceğiz. Öf. İptal. Ananı! İyice yarra yedi. Of. Öf öf. İkisine de davet attım. İkisini de yarım saat bekleyeceğiz arkadaşlar. Maalesef ki. Evet arkadaşlar, bir tur daha reklam verdi. Şey, çarkı çevirebilmem için daha uzaylı Emir bekliyor. Ben onu davet atıyorum ama çıkmıyorlar maalesef. O zaman reklam bitsin, ben geleyim. Of! Hadi artık Ali Emir, siz de bir çıkın.
Öğretmeniyim.
Senin İngilizceni sokayım.
İşte çocuklarla böyle konuşuyorum ve ilk İngilizce kelimelerini öğretiyorum.
Ben çocuk değilim. Git git.
Bu uygulamayı indirip sizin çocuğunuz da İngilizce öğrensin.
Öbürüne kalan süre çok güzel ama. Çok güzel. Hadi bak bir tane daha verirse var ya ben burada ananı ne yani. Daha da verirse zaten ben iki tur daha oynarım. Zaten iki tur oynayacağım. Oy efsanevi lan. Oy. Aa, korsan. Project. Oha, bir tane daha. Ya ben, bak ben facecam açmak istiyorum bak amına. Facecam nerede açılıyor? Bana yazın lütfen. Senin reklamını, o tipini sanal marketine sokayım. Yüzde elli indirimine sokayım. Migros sanal marketine sokayım. O arabana sokayım. Bak bir de sa- sansürlemişler bir dakika. Yo, sansürlemeseydin lan keşke, onu bir çalardım var ya amına. Yarına bandı seni. Çalmadım arkadaşlar, öyle şeyler yapmam. Aynen kanka. Düt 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 düt. O siktir. Abo gelseydi. Ben ne diyorum amına, iyice gay oldum ha. Yeter. Aa tamam bak uzay partiye davet etti. Dur amına dur. Kraliçe. Ay bu. Heh. Ama dur şu rengi artık değiştir amına. Ya da yok. Böyle iyi. Parti. Normal oyun. Herkesi davet edeceğim. İkiniz de gelin. Ali Emir galiba hala devam ediyor. Ya hadi gelin artık. Bak Uzay sen bana atıyorsun, ben sana atıyorum. Aga. Böyle iş var mı ya? Aha Uzay da geldi. Çok güzel. Üç kişi başladık. Çok güzel. Şimdi bir tur korsan oynayacağım. Bir tur da kraliçe oynayacağım. Sonra siktir olup gideceğim. Amaç bu. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Hadi bak şöyle güzel de bir harita ver. Hemen dolsun şu odada. Bug'a falan girmesin. Bug'a girerse ben onun bug'ının götünü ananı. Bu siyah ben seviyorum böyle siyahileri ama karılara yakışmıyor. Karılara beyaz tenini zarışın yakıyor. <laughs> Ananı abu abu mister Beast geldi. mister Beast mister Beast mister Beast.
Vıttır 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 dın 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 dın. Ay! Ben buraya rahat geçiyordum amına, çık. Siktir git. Ya sizin amınızı. Çık amına. Amını amını sikeyim senin. Tost oldum amına koyayım. Çık. Çık git ya. Şu ya yani yapacağınız şey. Şu amına. Aa! Götüme girdi ananı. Ya senin amını sikeyim. Yukarıda aha önümde Uzay Ekse var. Uzay. Arkamda Ali Emir var. Şu an önümde ben en ortadan gidiyorum. Tamam. Uzay kazanırsa zaten ben de kazanmışım demektir. Hayır siktir git. Siktir gittir gittir gittir. Na, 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 na. Abi bu arada bu mister anne, bu mister Beast çok zor. Çık. Çık amına. Yok amına üstüne otur ya. Göt. Götün yansın amına. Ananı sikeyim seni. Senin. Ona oturduysam top olayım, tamam mı? İttirme amına koyduğumun çocuğu. Amına koyduğumun bebesi. Bebe. Orospu çocuğu. Sikeyim seni. Sik. Siktir git amına. Ya amına bak. Aa Uzay ne güzel geçti. Bak nereye yürüyorsun amına koyduğum. Oo sonunda. Sikeyim. Ee, abo. Aa, ne oluyor? Gidemiyorum. Gidemiyorum. Aa, artık buna da mı böyle güncelleme getirmişler? Ay amına. Abi daha dört dört. Dört. Sikeyim seni. Dört daha amına. Ali Emir gitti. Yok gitmedi. Ha, hepimiz yarra yedik. Nasıl dört kişi? Sürene sokayım. Onun bu yanını sevmiyorum ya işte. Bu yanını amına. Ayrıl amına koydum ayrıl. Aga yok. Yok ananı sikeceğim illa. Bir çıkacağım. Tip değiştireceğim. Artık yeter. Yeter yani. De, yeter de. Şu sarı mı yapsam? Bence bu veya bu veya bu. Bence bu. Tamam. Buna şimdi karı yapalım. Amına. Dur amına bir siktir git. Şuradan ha bak bir sürü görünümüm oldu ha. Evet şu an destanslar en iyiymiş. Ben onu öğrendim. Tamam şu an bayağı kostümüm oldu ha. Tamam şimdi parti diyelim. Normal. Hadi. Çocuklar beni bekliyor. Ha, davet. Bak bu arada Uzay falan yanlışlıkla oyuna girdi sıçarız. Ha, tamam.
Yani bak bir de o parkur gelmesin. Bak zor gelmesin. İlk başta basit gelsin. Çünkü sonra hep dört kişi kalıyor. Süre bitiyor. Süre nerede o da yazmıyor. Ne kadar saçma. Hadi bak şöyle basit bir harita ver bak ilk baştan. Bunu sövdürecekler illa. Tövbe station ya. Tövbe station yemin ederim. Amına koyayım seni. Burada şu orospu çocukları var ya. Hepsi beni düşürüyor. Hepsi. Görmüyorum amına koyayım, görmüyorum. Ben bir bok bilmiyorum, görmüyorum. Aa bayağı öndeyim ama şu an. En önde galiba benim yani bizimkilere göre. Ali Emir ve Uzay'dan daha öndeyim. Bu arada ikisini tanımayanlar için söyleyeyim. İkisi de okul arkadaşım. Ali Emir ilkokuldan arkadaşım ve şu an aynı ortaokuldayız. Uzay zaten ortaokulda karşılaştık ve iyi kanka olduk. Size bunu belirtmek istedim. Uzay bir de şu an ilk defa videoya çıkıyor. Biraz heyecanlı galiba. Ben öyle anladım. Şu üstten A S M R'nin var ya amına. Yarrağı yedin. Ne oldu? Ananı. Tamam en azından burası böyle. Oo abo ben bayağı iyiyim ha. Gidilmiyor yine. Çünkü bok gibi. Anan oha. Lan zaten orada niye lazer var amına koyayım? Niye lazer var? İndir beni. Orospu çocuğu indir. Lazere oturursam söverim ha. Oo bir de üstten de geliyor. Ananı sikeyim her yerim dağıldı. Ben ne yapayım? Çok küfür, çok küfür. No, no. No küfür istiyoruz. Küfür istemiyoruz. Ananı sikiyoruz. Bitiyor mu lan? Oha ben buraya ilk defa geldim. Bu ne? Bunu bilmiyorum. İlk defa mister Beast parkurunda. Ananı bu kadar ilerledim. mister Beast parkurunu ilk defa bitirdim. Oha kesin bizimkiler elenecek. Bizimkiler nerede? Aha Ali Emir burada. Siktir git. Ali Emir'e bak amına. Lan Ali Emir şerefsizlik peşindesin ha. Ee Uzay nerede? Uzay bitirdi mi? Galiba Uzay bitirdi, bilmiyorum. Ali Emir bak. Ali Emir gitti galiba. Uzay gitti mi bilmiyorum. Uzay Uzay galiba gitmedi. Aa, ikisi de gitti. Bir ben kaldım. Galiba şu an beni izleyecekler ama Uzay çıkabilir çünkü belki bilmiyordur, bilmiyorum. Bil, bilmiyordur, bilmiyorum. Çok güzel konuşuyorum ben. Harbiden ha, ben çok iyi konuşuyorum bu arada. Sik. Hadi bak şöyle güzel bir harita ver. Bildiğim basit bir harita ver.
Vereceğin haritayı sikeyim. Vereceğin haritayı sikeyim. Bir tur daha oynasak mı? Yok ya. Ben bu daş taşlı yerden gideceğim, daş yağlı. Ya ben niye harbiden hep buradan gidiyorum? Ya öbür taraftan dolansam daha iyi. Oh, o gözümden de parlayan parlayan yara bandılar çıkıyor. Yara bantları. Ananı sikeyim senin. Ananı bak kaçırırsam söverim. Amına koy. Ben bir söveyim. Ben bir söveyim bir dur. Ananı sikeyim. Bu çocuğu. Ha! Kondurmuyor ya. Ananı sikeyim. Ne dedi amına? Ne dedi dedi? Amına koydum. Siktir. Siktir git. Ya ananın amına atıyor ya. Sonra diyor ki niye küfür var? Ananın amını. Geliyor arkamdan orospu çocuğu. Kaç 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 amına kaç. Siktir git. Siktir git. Hala oğlum bitiren var ha. Üç kişi bitirdi ananı sik. Eyvah kime eyvah. Eyvah neye yarar, yarrak neye yarar. Ananı sikeyim. Tam bu da geçemedi, iyi orospu. Eyvah. İki kişi ananı. Olsun olsun, birinci olduk zaten bir el. Hadi çık amına koyayım, çık. Çık! Göt! Ne bekliyorsun amına koydum? Siktir git. He, oynayın şimdi orospu gibi. Zaten önce oynasın amına koydum. Siktir gidin. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Çık amına. Çık çık ayrıl amına. Amına siktirtecek ha bana illa. Ver abi şunu, bu en güzeli. En güzeli. E, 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 amına. Ben bununla oynayacağım. Ya da yine o karıyla oynayayım. Oh amına. Gir amına gir. Sik var. Tam bizimkiler inşallah beklemiyordur. Bakalım. Bakalım şöyle arkadaşlara. Hemen orada videoyu bitiririz. Evet, ikisi de burada. Aa, Ali Emir çıkmış mı? Aa, Uzay eksi iki ve Uzay eksi. Ali Emir çıkmış. Uzay eksi ve Uzay eksi iki. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hadi bay bay. Sizi seviyorum. Kalbimde siz yani her zamanki gibi ne diyorsunuz artık siz söyleyin. Bay bay.